Herkese merhabalar. Bugün yanımızda iki bin on üç model bir Golf yedimiz var. bir altı dizel yüz beş beygirlik bir paket. Yaklaşık yedi sekiz ay önce Yunus abimize almıştık bu aracı. Ağır hasar kayıtlı bir araç. Ee, bunun da çok yine bir hasarı yoktu. Onarımını gerçekleştirdik. Ee, şu anda da kendisi, e, ev alacağı için aracı satacak. Bir araç nasıl satılır, nasıl resim çekilir, ilan nasıl verilir, bunlarla ilgili bir video çekmek istedim size. Umarım faydalı olur. Hadi gelin başlayalım. İlan verirken en önemli şey tabii ki resimler. Ee, bu konuda da aracın temiz olması çok önemli. Aracınızı, e, yıkatıp temiz bir şekilde geniş bir alanda ve güneşli bir havada fotoğrafların çekilmesi, e, bu ilanı daha güzel gösterir ve satışını daha da kolaylaştırır. Bu sebeple aracımızı yıkadık. E, gerekli bütün bakımlarını, lastiklerini parlattık. E, eksiklerini giderdik ve ilan vermeye hazır konuma getirdik. Resimleri çekerken her açıdan çekmekte fayda var. Daha sonra hangileri güzelse onları siz seçip eleyebilirsiniz. E, aracın her bir kısmını, yani dört çevresinde çekip içinin ve bagajın ve bence motorun da resmini çekmek gerekiyor. Her şeyini detaylı şekilde göstermek gerekiyor. En ufak bir gamzesinde, çiziğinde vesaire belirtmek gerekiyor diye düşünüyorum. İlan verirken dikkat etmemiz gereken en önemli şey aracın ne durumda olduğu, ekspertiz raporu, e, herhangi bir sıkıntısının olup olmadığı. Çünkü insanlar ilanları şehir dışından inceleyip, e, şehirler arası yolculuklar yapabiliyorlar. E, insanları da boş yere meşgul etmemek, boş yere maddi manevi yormamak için ilk başta ekspertizini mutlaka iyi bir şekilde yapmamız ve bunu ilanda detaylı bir şekilde açıklamamız gerekiyor. İşte biz de bu sebepten aracın daha önce ekspertizini yapmıştık ama yine de üzerinden vakit geçtiği için emin olamadık. Bununla ilgili yine neresinde hata var, neresinde boya var, bunları tespit edip hangi parçası değişmiş, bunları tespit edip ilanda bu şekilde yayınlayacağız. Onun dışında zaten motor kontrolleri, yağ su bakımı hepsi gerçekleştirildi. E, Aracımızda herhangi bir sıkıntı yok. Aldığımızda yaklaşık yüz kırk bin kilometredeydi. Şu anda yüz altmış iki bin kilometre olmuş. Lastik değişimi yapıldı. İşte hava, hava yağ su filtreleri değişti. Ee, şimdi de hata boya kontrolü yapacağız. Elimizde kaliteli bir cihazımız var. Elcometer'ın e, boya kontrol cihazı. Bununla beraber hata boyaya bakacağız ve notlarımızı tekrardan alacağız, güncelleyeceğiz. Doğru mu değil mi ona bakacağız.
Boya kontrolü yaparken de genelde uçlara bakmak daha mantıklı. Çünkü bir kaza anında e, uç kısımlar daha kolay hasar gördüğü için zaten ucunda varsa aracın önden bir kazası vardır. Biz bu aracı yaklaşık yedi sekiz ay önce ağır hasarlı olarak aldık. Çok az bir hasarı vardı yani bize göre. Ee, sağ ön çamurluk değişti. Sağ ön farı değiştirdik. Tamponu onarmak yerine yenisini aldık. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yoktu. Sadece ön takımda bir sıkıntı vardı. Onda da tablayı ve rot başını değiştirerek e, kolayca tamirini gerçekleştirdik. Jant da biraz kötü durumdaydı. E, çok fazla çizikti. O yüzden de bir tane jant almıştık bu araca. E, başka hiçbir sıkıntısı yoktu. Zaten yaklaşık yirmi bin kilometredir. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Aracımızın içinde detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu aracımız airbag açmıştı. Airbag onarımını yine her zamanki tedarikçimiz Adana'daki e, S R S Airbag'le gerçekleştirdik. E, yedi sekiz aydır hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ne bir renk solması, deri kalkması vesaire hiçbir problem yok. Zaten detaylı resimlerini de eklerim videoya, izlersiniz. Airbag'in e, onarıldığı çok fazla belli olmuyor. Ama tabii ki biz bunu ilanımızda belirteceğiz. Çünkü alan kişinin bunu bilerek alması gerekir. Bu yani sonuçta kul hakkı. Kimsenin hakkına girmeye gerek yok. Her neyse onu yazıp detaylı bir şekilde isteyen arkadaşa bu aracı satacağız inşallah. Evet, zaten e, aracımızın koltukları Alcantara dediğimiz klasik Volkswagen e, koltuklarından. İç dizaynı zaten e, hemen hemen Volkswagen'de aynı standart. Ekranlı bir teybimiz var. E, Comfortline paket aracımız. E, arka park sensörümüz var. E, klasik bir altı dizel yüz beş beygirlik Volkswagen motoru. E, el freni düğmeli. Aracımızın e, resimlerini çektik, detaylı resimlerini. Şimdi bilgisayara atıp bu resimler arasından güzel olanları seçip ilan vereceğiz. İlan aşamasına geçelim.
Evet, şu anda resimleri bilgisayarımıza attık. İlan verirken koyacağımız resimleri koyacaklar diye ayrı bir klasör oluşturdum ve oraya koydum. Resimlerde bazı ışıklar kötü durabiliyor. O yüzden küçük düzeltmeler yaptım. Işık ayarlarını düzelttim. Onun dışında ilan vereceğim metni yeni bir Word belgesi oluşturarak burada aracın özelliklerini detaylı bir şekilde belirttim. Hatalarını, kusurlarını, tramerini, eee, herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu, geçmişiyle alakalı bilgileri belirttim. En önemli husussa tabii ki otomobilin fiyatının belirlenmesi. Otomobilin özelliklerini tabii ki e, sahibinden nokta com'a girerek ne kadar ettiğine bakacağız şimdi beraber. Aracımız Volkswagen Golf. Evet. bir altı dizel. Comfortline paket. Şimdi iki bin on üçte kasa değiştiği için iki bin on üç modele giriyorum buraya. Vites girmiyorum çünkü sadece manuel derim. E, otomatik vites daha pahalı olmasına rağmen belki, e, benim koyacağım ilandan daha ucuzu olabilir. O yüzden net belirlemek için vitesi girmiyorum ama otomatikse mutlaka otomatik olarak arattırırdım. Kilometre ise aracımız yüz altmış iki binde, ben iki yüz bin kilometre yapacağım. Daha sonra ara diyorum. Türkiye'deki bütün satılık golfler geldi, bin yedi yüz seksen iki ilan buldu. Ben bunu fiyata göre önce en düşük yapıyorum. Zaten daha önce biraz bakmıştım. Bu ilan, e, yanlış girmiş, yüz kırk beş bin lira. Ekstralı golf demişler. iki yüz bin kilometrede. Batman. Genelde doğuda araçlar biraz daha uygun fiyatlı oluyor. Bu araç da mesela yirmi yedi bin ağır hasar kayıtlı. iki yüz bin kilometrede ve yüz üç bin lira yazılmış ve Batman'da bulunuyor. Yani ortalama aşağı yukarı bizim aracımızda da ağır hasar kaydı var. Bizim aracımızda yaklaşık herhalde eder. Biz de pazarlık payında düşünerek ona göre bir rakam yazıp ilanımızı vereceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.